İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet. Şimdi yine bir kişi açsın sesini. Hiç nefes almadan bir seferde söyleyebildiği kadar sesli harf söyleyecek. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Evet.
A, E, I, I, O, Ö, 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 A, E, O, I, I, O.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Sayın hocam.
32. Sesin esnekliğini sağlamak için değişik heceler, kelimeler veya cümleler ele alınarak bunların değişik vurgularda söylenmesi sağlanır. Bu gönderdiğim o tek heceli, iki heceli, üç heceli kelimeler sizin zaten cebinizde hazır kullanabileceğiniz dokümanlarınız olacak. Bunlardan bahsediyoruz burada. Sonra ayna tekniklerimiz var. Ayna karşısında çocuğa model olunarak, yine siz de geçiyorsunuz aynanın karşısına, sesler, heceler ve cümleler tekrarlanır. Beraber ikiniz aynaya bakıp abi, anne, baba, sen de söyle filan diye oradan sizin zaten ağız hareketlerinize, dil hareketlerinize çocuk dikkat ederek beraber yine oyunlaştırmış, eğlenceli hale getirmiş oluyoruz. <clears throat> Hatta az önce Büşra Hanım'ın dediği gibi de yine ayna karşısında değişik jestler ve mimiklerle, oyunlarla, değişik hayvanların sesleriyle falan bunları destekleyebiliriz. Çocuk için daha eğlenceli duruma getirebiliriz. 34. maddemiz dudak, çene ve yanaklara masaj yapılması. Bundan daha önce de bahsettim. Bu çalışmada ayna kullanılarak çocuğun tüm hareketleri görmesi sağlanır. Ona da yani arkasından kendimiz de yapabiliriz. Biz kendimize yapıp çocuğun da aynı şeyi kendisine yapmasını bekleyebiliriz. İşte böyle mesela, işte böyle mesela.
İşte az önceki yaptığım gibi yanaklara baskılar mesela, aşağıya doğru çekme, yukarı doğru itme falan gibi. Bunu istersek çocuğa dediğim gibi biz uygularız ya da biz yaparız, çocuğun tekrar etmesini isteriz. Özellikle kekeme olan çocuklarda heceli okumadan hızlı heceli okumaya, oradan da seri okumaya geçilir. Özellikle bunu çok sıklıkla yaptırıyoruz Büşra Hanımcığım kekemeler için. Yoksa diğer hani tüm maddelerde diğer durumlarla aynı şekilde devam ediyoruz. 36. Kısa, uzun, karmaşık kelimeler, cümleler söylenildiği gibi ayna karşısında tekrar ettirilir. Buna daha ziyade tekerlemeler, kısa ama hani uzun değil de kısa birkaç kelime tekrar etme, daha karıştırma falan <clears throat> gibi. Benim kuzenimin bir çocuğu vardı. Sizinle o anıyı da paylaşayım. 3 yaşlarında falan bir kız çocuğu yeni yeni konuşmaya başlıyor ve kendince kelimeleri var. Ana tema kelimelerimiz şunlar: mavi, şişman, jelibon. Şirinlerin jelibonu var ya, ondan bahsediyor. Mavi, şişman, jelibon ama o böyle söylemiyor. Mavi, dolabon, dombak diyor. Dolabon, jelibon, dombak da şişman demek. Eşim geçti karşısına, şimdi çocukla konuşuyor güya. Mavi dombak dolabon, dolabon dombak mavi, jelibon dolabon filan dedi. Çocuk böyle kaldı karşısında, hiçbir şey söyleyemedi ondan sonra. Bir daha da jelibonu dedirtmek bir sene boyunca mümkün olmadı çocuğa. O yüzden <laughs> böyle şeyler yapmayın. Dolabonsa dolabon. <laughs> Ona biz tabii ki dolabon demiyoruz, jelibon. Mavi jelibon. Yani daha karmaşık hale getirmeyin onlar için durumları. Evet. Evet, geniş kapta su üfleme. Getirebilirsin, gösterelim bir. Şeyde kaseye koyup getirebilirsin. Herkes kaseye birer su alsın gelsin, bir çorba kasesine. Bir de yanına şey koyun, pipet ve deterjan da koyabilirseniz. İçine koymayın da yanınızda getirin.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, tabağa, su dolu tabağa, bakın hiçbir şey yok içinde. Su dolu tabağa önce üfleme çalışması yaptırıyoruz. Dalgası görünmüyor. Üstten çek istersen.
Hocam Rana Hanım sesini açsın ki üflediği anda ortaya gelsin görelim.
Dalgalandırın. Yankı yaparım o zaman.
Ama o zaman da yani şimdi de göremiyoruz. Kendisi görüyor zaten.
Biz görebiliyoruz Mehmet Bey.
Görünüyor mu?
Siz kaydırmıyor musunuz acaba?
Görüyoruz da hayır. Görüyoruz hocam. Görüyoruz da yalnız sesini açtı mı Zoom konuşma olarak kabul edecek. Ortaya otomatik olarak ya onun için söylemiştim. Tam
Ha, sabitledim ben. Siz oradan bulun ekrandan.
tamam.
Böyle bu şekilde dalgalandırmasını sağlayacağız çocuğun. Bu da çok güzel bir oyundur. Ver onu bana. Heh, onu da ver. Şimdi bir de ilerleyen slide şeyde maddelerde bu da yeri gelmişken bunu da yapalım. Evet, birazcık da deterjan döktüm şimdi içine. Evet Rana beni çek. Mesela. Açık. Açık. Evet, pipet olabilir elinizdeki. Üflüyoruz. Evet, böyle masaya yayılmasını sağlayın. Sonra çocuğa üflettirin bunu. Buyurun Büşra Hanım.
Hocam üfleme ile ilgili yakın zamanda ben bir çocuğumla sıkıntı yaşamıştım da şimdi pipette şöyle yanak kasları çok zayıftı zaten. Salya problemi falan vardı. Şimdi pipetle bir şeyler içmeyi öğretebildim. Yani öğrendi onu çok güzel ama bu pipetten üflemeyi öğretemedim. Yani bunun için bir teknik bilgisi verebilir misiniz? Mesela yapamıyor ama çekmeyi çok güzel öğrendi. Ama üflemesi yoktu.
Balonla. Pipetle değil de balonla yapmaya çalışıyoruz Büşra Hanım. Balonla.
Tamam. Hiç mesela üfleme refleksi olmayan bir çocukta nasıl başlayabilirim?
Yanak kaslarını güçlendirerek.
Yok mesela çocuk.
Yanak kaslarıyla alakalı.
Tamam.
Yani nefesi tutup üfleme yanakta oluyor.
Tamam.
Önce şişirteceğiz. Balonu da öyle şişiriyoruz ya, balon getirin. <laughs>
Şu mu?
Hocam mum olur mu? Mum üfletmek.
Önce teknik, yani o yanakları havayı doldurmamız lazım. Yoksa mumla zaten pipet aynı şekilde üflenir.
Aynen.
Pipete üfleyemeyen muma da üfleyemez.
Aynen.
Önemli olan önce havayı buraya doldurup tutup öyle nefesini verdirebilirsiniz birkaç egzersizle.
Hmm. Yani orada o zaman şunu yapmam lazım galiba. Şimdi çocuk da algıda zayıf ya, otizmli bir çocuk. Orada şey yapabilir miyim? Mesela beyne refleks hareketi dışarıdan vererek ezberletebilir miyim?
Nasıl yani?
Şimdi mesela üfleme hareketi beynin refleks hareketi ya mesela.
Tamam.
Doğru refleks hareketi. Şimdi çocukta hiç şey olmadığı için hareket ve algıda mental retardasyona da girmiş, konuşma geriliği olduğundan dolayı 11 yaşında bir çocuktu.
Hı.
Şimdi ona dışarıdan beyne refleks hareketi nasıl verebilirim? Mesela şişirme diyorsunuz ya, şu olabilir mi?
Evet. Tabii.
Biraz nefesini tutmasını sağlamak mesela yanaklar ister istemez şişiyor.
Önce, ama yanakları şişirmeyi hedeflememiz gerekiyor burada Büşra Hanım.
Hmm, tamam.
Önce yanakları doldurup sonra bu.
Anladım. Tamam.
Yanağı şişirdikten sonra balon.
Hı hı.
Balonda bu girdaba girer zaten. Oralar şişer. Ondan sonra hep üfleme eğiliminde olur.
Tamam. Tamam.
Evet. Ay. <laughs>
Gizem hocam.
5 dakika mola. <laughs> Buyurun Ayşe.
Gizem hocam. Diksiyon dersinde hani tonlamada böyle tek düze konuşmalar yapılır, nefesi cılız çıkan kişiler olur ya. Onlara biz duvarda peçete kağıdını üfleyerek tutturma çalışması yaptırıyorduk. Bu da nefesi güçlendirir mi o arkadaşımızın sorusu için?
Güçlendirir. Tabii tabii kullanabilirsiniz.
Hani onu yapıp da küçük böyle ödül işte çocuklarla biz kuru üzüm koyuyordum hani şeker çok zararlıdır hani diye.
Tabii. Hı hı hı.
Çok seviyorlardı. Pimpon topu.
Tabii canım, pimpon topu söyleyeceğim.
Onlarla oyun.
Onu da söyleyeceğim. Pimpon topu.
Harika, diksiyonla çok orantılı gidiyor.
Onların tabii tabii.
Yaşasın.
Dil konuşma öyle.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz?
Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Hızlıca burundan bir kez nefes alınır ve kısa kısa birçok sesi çıkarılarak nefes verilir. Evet. Tempo ile burundan nefes alınır, ağızdan verilir. Tempo ile bunu çok yaptırmayın, tansiyonu düşebilir çocukların. 5-6 kere yapsınlar yeter. Tempo ile yapıyoruz. Gibi. Tamam. <clears throat> Evet, heceler kısa, mama, la la gibi olan heceleri başım döndü. <laughs> Mama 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 mama. Açın mikrofonlarınızı duymak istiyorum.
Mama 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 mama.
Evet, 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 evet. Mama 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 mama.
Mama.
Evet. Mama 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 mama. Evet. Sıra geldi. Herkes açsın mikrofonunu. La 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 la. Çekiyoruz anne, çekler.
Diyecekler ki ne oluyor?
Mama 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 mama. Şimdi la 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 la. Evet. Evet, harika.
Oh, çenem ağrıdı.
<laughs> Kimin çenesi ağrıdı?
Çok eğlenceli.
Hadi gel gel.
Neden?
Fıldır demiş.
Evet. Aramızdaki konuşmaları dinlemeyelim.
Bir şey yok.
Seslerimizi kapatalım şimdi. Ben müdahale etmeyeyim. Evet, seslerimiz kapansın.
Dil terapisindeyim, dil terapisi.
Evet. Pamuk, peçete, kağıt parçalarına değişik ortamlarda Aysun Hanım, işte ondan bahsediyorum. Hadi gösterin bize. Pimpon topuna üfleme, peçeteye üfleme. Buyurun.
Ya da duvarda hocam. Ya da duvarda.
Evet, evet.
Görülüyor mu?
Yok, kağıt görünmüyor Aysun Hanım.
Yani kağıdı şuraya koyuyoruz ve üflüyoruz. Düşürmemeye çalışacağız.
Evet. Aynı zamanda kalemle falan da yapılabilir. Benim şu şey yuvarlanabilir kurşun kalem olması gerekiyor. Boya kalemlerinden getir.
Evet, kurşun kalemle. Kurşun kalemle. Evet.
Yok, her şey yok çünkü.
Hepsi var.
Hepsi var, tabii ki var. Kurşun kalemi de göstereceğim şimdi. Üfleyerek onu da <clears throat> kurşun kalem, kağıt, pimpon topu, yani hafif nefesimizle hareket ettirebileceğimiz şeyler olacak. Bunlar da hem nefes egzersizleri hem kas egzersizlerine giriyor. Bir tanesi yeterli. Evet. Buradan yine Rana.
Çocuklara yaprak toplatıyordum hocam.
Hı.
Gizem hocam.
Rana'nın kamerasını aç.
Yapraklarla işte sonbaharı canlandırıyorduk. Allah bir görseniz sınıfı. Her taraf yaprak içinde ama çok eğleniyorlardı.
Evet, evet, evet. Rana önce el kaldır. Rana Hanım'ı şimdi yine şey yapıyorum, sabitliyorum. Evet. Böyle. Gibi. Sadece üfleyerek. Gibi. Evet, hafif olan şeyleri üfleyerek devam ediyoruz. Slide alayım. Evet. <clears throat> Esneme, öksürme, ağız şıpırdatma yapılır veya yaptırılır. Esneme. Ses de çıkarsınlar. Oyun gibi. Esneme bulaşıcıdır. Şimdi hepimiz esneyeceğiz. Evet, böyle mesela. Öksürme. <laughs> <coughs> Dudaklar öne doğru. <coughs>
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.